Romalılar taş blokları kaldırmak için son derece zekice bir sistem kullanıyordu. Önce taşa özel bir delik açılıyor, bu deliğin içi metal kamaların yerleşebilmesi için biraz daha geniş bırakılıyordu. Bir kilitleme pimi bu parçaları sabitliyor ve üzerindeki halka sayesinde blok yukarı kaldırılabiliyordu. Blokların kendi ağırlığı kaldırma sırasında bu sistemi daha da sağlamlaştırıyordu. Taş yerine yerleştirildiğinde bu boşluk yeniden düzeltilmek zorunda değildi. Çünkü bir sonraki taş katmanı bu kısmı tamamen kapatıyordu. Devasa kesme taşlar, ustalar tarafından özellikle bırakılan küçük çıkıntılara sarılan halatlar kullanılarak da hareket ettirilebiliyordu. Bir diğer yöntemde ise büyük metal pense benzeri kaldırma aletleri kullanılıyordu. Çalışanlar taşın yan yüzlerine önceden açılmış iki deliğe bu pencereleri yerleştiriyor, taşın kendi ağırlığı aletin daha sıkı kapanmasını sağlıyor ve kavrama yüzeyleri taşa iyice gömülüyordu. Kaldırma deliklerinin konumu dikkatle belirlenerek taşın ağırlık merkezi istenen açıyla dengede duruyor ve yerine indirildiğinde neredeyse hiç düzeltme gerekmiyordu. Ancak bu kendi kendine sıkılaşan sistem aşırı ağır taşların kaldırılması için uygun değildi.